Alt çene, üst çene. Bunları namuslu bir şekilde nasıl fırçalayacağız? Dişlerimizin dış kısımlarını, yani yanak kısımlarını fırçamız elimizde aynanın karşısına geçeceğiz. Her bölgede 10 kere diş ve diş etini yuvarlak dairesel hareketlerle fırçayı kaldırmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir fırça boyu öne gittik. Gene 10, 10, 10. Fırça boyu giderek dış kısımları yuvarlak dairesel hareketlerle fırçaladık. Sonra geldik dişimizin yüzeylerine, çiğneyici yüzeylerine. İleri geri hareketlerle.
Yüzey dediğimiz alt ısırdığımız kısım.
Isırdığımız bu bölgeler. Yani ileri geri hareketlerle 20-25 kere bir yerde. 20-25 kere bir yerde.
Abi senin o şey, o diş ağzı çok ayrıldı ya.
20...
Şurada yapam şu işi. <laughs> Çok ayrıldı o ağız.
Nasıl ayrı?
Adı,
Ama bu anlamak için. Sen ikinci sıradan gideceksin bak, haberin olsun.
Bir sarı kart daha gelecek hocam. Lütfen bekleyin.
Demek ki yanak kısımlarını küçük dairesel hareketlerle, çiğneyici yüzeylerimizi ileri geri hareketlerle, gelelim iç kısma, dil tarafına ve damak tarafına. Kırmızıdan beyaza aklınızda kalsın. Kırmızı neresi diş eti, beyaz neresi diş. Fırçamızı 7-8 kere aynı yerde süpürme hareketi. Efendim? Evde iş yapamayacaksınız. Tabii. Bakın bu iş en az 2,5 dakikaya kadar sürer. Namusu derken ben bunu kastediyorum.